Sıralama ve seçme ünitesindeyiz. Yani namı diğer permütasyon, kombinasyon, olasılık. Öncelikle sayma yöntemlerini ele alacağız. Birincisi toplama yoluyla sayma işlemleri. Öncelikle bir tanımlayalım. A ve B ayrık iki küme olsun. Ayrık iki küme. A veya B'nin gerçekleşme sayısı bu kümelerin eleman sayılarının toplamı kadardır. Veya dediğimiz için burada aslında birleşimi alıyoruz. Yani A birleşim B'nin eleman sayısını bulmuş oluyoruz. O da A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayısının toplamı olacaktır. Örnek verecek olursak Murat'ın üç tane spor ayakkabısı, iki tane günlük ayakkabısı ve dört tane botu vardır. Dışarı çıkacak olan Murat bir ayakkabıyı kaç farklı şekilde giyer? Şimdi burada Murat sadece bir çift ayakkabı tercih edecektir. Dolayısıyla spor ayakkabısı veya günlük ayakkabı veya bot giymek zorundadır. Dolayısıyla üç ayrı küme var. Bunların eleman sayılarını topladığımız zaman kaç farklı şekilde dışarıya çıkabileceğini, kaç farklı şekilde ayakkabı giyip dışarıya çıkabileceğini buluyoruz. üç artı iki artı dört yani dokuz farklı şekilde ayakkabılarını giyip dışarı çıkabilir.